Evet, şimdi e, proteinsizleştirme konusuna geldik. Diyelim ki elimizde bir serum örneği var. Şu şekilde serum örneği dediğim bu. Bu bir hasta kanı, tam kanı. E, tüpe alındıktan sonra santrifüj ediliyor. Edildikten sonra gördüğünüz gibi e, alt kısım bildiğimiz kan rengi, hatta daha koyu. Üst kısımda sarımsı bir renk var. Bu üst kısma biz serum adını veriyoruz. Alt kısma, alt kısımda daha doğrusu kanın şekilli elemanları dediğimiz eritrosit, lökosit, trombosit gibi e, maddeler bulunuyor. Ortadaki de e, tüpün kendi zaten hazırda bulunan jel dediğimiz kısım. Biz bu serum örneğini proteinsizleştirmek, yani proteinlerden arındırmak istersek ne yapabiliriz? İki e, muameleye tabi tutabiliriz. Bir, metal etkisiyle proteinlerin çöktürülmesi. İkincisi, asit etkisiyle proteinlerin çöktürülmesi. Şimdi size asit etkisiyle nasıl çöktürülüyor onu göstereceğim. Bunun için e, zayıf bir asit olan triklorasetik asit kullanacağız. Buradaki olay şu: asidik ortamda e, proteinler baz gibi davranıp asitlerle birleşip ya da anyonlarla çözünmeyen tuzlar oluşturuyor ve bu tuzlar çöküyor. Bu şekilde biz proteinleri çöktürmüş oluyoruz. Şimdi deney tüpümü alıyorum. Serumdan bir miktar alacağım. Üzerine triklorasitik asit ekleyeceğim. Gördüğünüz gibi yine hiçbir... Şimdi tüpe e, serumu ekledik. Üzerine triklorasitik asit ekleyeceğim.
Evet, gördüğünüz gibi yoğurt kıvamında bir e, çökelti oluştu. Henüz çökelti değil. Eğer beklersek bu bahsettiğimiz tuzlar, proteinat tuzları, asitlerle oluşan e, dibe çökecektir. Yahut eğer beklemek istemiyorsanız bunu santrifüj edip bu şekilde de çöktürebilirsiniz. Üstte kalan proteinsiz kısmı kullan, e, kullanabilirsiniz. Asitlerle çöktürme bu şekilde.